Evet, Adana'dan selam, muhabbete devam. Güzel bir bilgi vereceğim arkadaşlar size. Burada gördüğüm bir şeyi bilen olur, bilmeyen olur. Belki bir faydamız olur diye. Ama videoları paylaşın ki size yardımcı olun. Daha çok abi kardeş görsün. Bunlar bak, adamlar neler yapmış. Böyle çözmeye çalışıyor olayları. Tabi biliyorsunuz ben amatörüm. Gördüğümü anlatmaya çalışıyorum size. Akıllıca mühendislik hareketler var buralarda. Belki birinin faydasını olur. Dediğimiz gibi videolarda paylaşın arkadaşlar videolarımı. Daha çok abi kardeşe ulaşsın. Şimdi arkadaşlar farlarımızı yerine koyduk. Tesisatlarını yeniledik. Orijinal haline getirdik. Gördüğünüz gibi birçok fazladan böyle ondan ona ek yapmışlar. Bundan buna ek yapmışlar. Onu oraya koymuşlar falan. Bir ton dava olmuş. Tabii ben de orijinal artık yerlerini buldum, tespit ettim. Kapalıydı. Çoğunu bantlamışlardı. Mesela örneğin bunu falan. Ee, güzel yerlerinden çıkardım. Orijinal yerlerini buldum. Örneğin bu sis, bu park, bu kısa, bu uzun, bu sinyal zaten. Bu da otomatik e, şey var bunda. Far motorunun olduğunu öğrendim. Şimdi arkadaşlar e, burada gördüğüm bir şeyi anlatmak istedim size. Maksat dediğimiz gibi <clears throat> birbirimize faydamız olsun. Şimdi dikkat ettiğim şey, artılar hep kahverengiydi. Gördüğünüz şey artı, pardon. Ee, şase hep kahverengi abi. Dikkat ederseniz. Fakat şeyler farklı renkte. Artıları hep farklı renk. Örneğin bu yeşil beyaz uzuna koymuş. Bu kısaya yeşil sarı koymuş. Buna e, parka mor beyaz koymuş. E, sise sarı kırmızı koymuş artıyı. Artıların, artı kablolarının renkleri hepsi birbirinden farklı. Şöyle bir düşündüm, dedim ki neden olur acaba? Lan dedim bunlar demek ki bir kodlama yapmış. Diyelim ki geri tarafta bir kopukluk oldu. Adam mesela bir metre geriden hasarlı, örneğin uzun çalışmıyor değil mi? Örneğin uzun bozuldu. Buralarda bakıyor bakıyor buraya elektrik gelmiyor. Ta geriden bir metreden geriden işte artık sigorta tablosunun oraya giden tesisatı açınca örneğin şu renkten dolayı renk kodlaması yapmışlar. Oradan uzun kablosunun hasarlı bölgesini tespit edebilecek. Yani diyelim doksan santim geriden kopmuş kablo, bir metre geriden ana tesisattan baktığı zaman aha bu. Şimdi bu böyle bir kodlama yapmış adam rahat bulasın diye. Tabi burada da e, kahverengi yapmış. Ya dedim ki bence bu kahverengi hepsini bir arada yapmış. Büyük ihtimalle kısa bir yerden bu e, şaseleri birleştiriyor. Ondan yani şaseyi bulmak kolay diye kahverengi yapmış genelde. Niye dedim onu farklı farklı renkte yapmamış? Adam ona baktım, onu araştırdım.
Onu da araştırdığım zaman abi gördüğünüz gibi kahverengi kabloların hepsini kısa mesafede, bakın şurada şaseyi bağlamış, kısa mesafede toplamış. Yani şasede bir kopukluk olduğu zaman yaklaşık yirmi santim geriden şasenin yerini bulabiliyorsun. O yüzden tek tip yapmış şaseyi. Ama o artılar farklı renkte ta buraya kadar geliyor. Buraya kadar geliyor örneğin. Şimdi diyelim burada kopukluk var. Burayı aç. Buradan uzun farın kablosunu bulabiliyorsun. Kısayı bulabiliyorsun. Hepsini hiç tıkırt diye yerini buluyorsun. Mevzuymuş. Bu bilgiyi de sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. İşinize belki yarar. doksan yılında adamlar böyle bir sistem yapmışlar. Kafa karışıklığına mal vermemek için, yanlış vermemek için. Tabi bu fabrikanın orijinal e, sargısı üstüne sarmış. Ben de tabi ekstra kendimce bir şeyler ekleyeceğim abi. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce bir hortum boru geçirip oraya kadar o bir tarafta yaptım. Ben de kendimce güzelleştirip bir koruma altına da ben alacağım böyle. Güzel de olacak. Şöyle tırtırlı borumuz var, koruma spiralimiz, onu takacağız. Haydi Adana'dan selam, muhabbete devam. Birazdan farları, panjuru falan takacağım. İşlem bitecek. Sisleri ayarlıyorum. Sisi için de ayrıyeten bir video çekeceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.